Faydalı Bilgiler Etkinliği kanalının değerli takipçileri, yepyeni bir videoyla daha karşınızdayız. Bu videomuzun konusu direksiyon pompası arızasının giderilip giderilemeyeceği hakkında. Dün kendi aracımızla giderken yolda bir çeşme başında durduk ve tekrardan aracı çalıştırdığımızda aracımızdan sesler gelmeye başladı. İstop ettik. Tekrar yeniden bir daha deneyelim dedik. Tekrardan sesler gelmeye başlayınca motor kısmını açtığımızda içerisinde direksiyon pompasının yağın pompalanmasını sağlayan direksiyon pompası kısmındaki pervanenin zorlandığını ve sesin buradan geldiğini fark ettik. Bu konuyla ilgili de yedek parçacılardan çeşitli araştırmalar yaptığımızda 1500 lirayla 2800 lira arasında sadece malzeme pompa fiyatlarının çeşitli markalarda pompa fiyatlarının olduğunu gördük. Yapılması konusunda da pompayı piyasada yapabilecek usta olup olmadığını bilmediğimiz için kendimiz sorduğumuz kişilerden de o pompa atılıp yenisi takılacak diye bir karşılık aldığımız için kendimiz madem atılacak biz bu pompayı sökelim, en azından içindeki durum nedir, neler yapılabilir bunları bir görelim istedik. O anki olayın sıcaklığıyla video çekme işlemi aklımıza gelmemişti. Biz parçamızı söktük. Parçalarını sırayla söküm işlemini gerçekleştirdikten sonra video çekmek aklımıza geldi. En azından bizim başımıza gelen olayda bir başkasının da başına gelirse onlar da kendi çözümlerini belki bir nebze olsun üretebilirler diye. Şimdi burada görüldüğü üzere direksiyon pompamızın ana gövdesi. Bu ana gövdenin üzerinde bağlı olan bir rulman etrafında dönen kayışın çevrildiği kasnak kısmı ve iç kısmından çıkan bıçak kısımlarıyla birlikte yağı pompalayan iç parçalarının sırayla dizilmiş halini görüyorsunuz. Şimdi bizim parçamızı söktüğümüzde biz şununla karşılaştık. Bizim kasnağımızın dönmesini sağlayan içindeki tek sıra sistemli rulmanın içinin parçalandığını, metal parçalarını arasına alarak bilyelerin içini komple parçalandığını, bu yüzden kilitlediğini ve dönmediğini fark ettik. Şimdi biz burada şu işlemi yapacağız. Elimizde olmadığı için sanayideki arkadaşlardan da yardım alarak bu rulmanı bir çektirme yardımıyla çekeceğiz. Bizim daha önce aracımızla ilgili bakım yaptırırken sağlam durumda olan, aynı değerlere sahip olan bir rulman vardı elimizde. Bu rulmanı da yeniden yerine çaktırarak getirip buradaki ana gövdesinde takıp Tekrardan kurulumunu gerçekleştireceğiz. Şimdi videomuza kısa bir ara veriyoruz. Biz bu rulmanı çektirip diğer rulmanı üzerine çaktırarak videomuza kaldığımız yerden devam edeceğiz. Evet, sanayiye gittik. Rulmanımızı çıkarttırdık. Yeni rulmanımızı gövdesiyle birlikte üzerine çaktırdık ve geldik. Şimdi tekrardan toplamaya başlayacağız. Parçamızı önümüze koyuyoruz. Burada önemli olan kısım bir tane küçük o-ringimiz, bir tane büyük o-ringimiz var. Bu o-ringler şu yaylı ana gövdenin üzerinde. Küçük o-ringimizin yeri şuranın iç kısmınınki. İçine oturuyor zaten. Büyük o-ringin yeri de dış çeperi parçamızın. Yayımızı içine koyuyoruz. Daha sonra bu parçamızı şurada iki tane çentik var. Bu çentikli kısımlar şuradaki çentikli kısımlara gelecek şekilde tekrar yerine oturtacağız. Bu esnada biraz sıkı oturabilir o-ringlerden dolayı. O yüzden o-ringe zarar vermeden dikkatli bir şekilde. Evet. Şu an oturtturduk yayımızın üzerine. Görüldüğü gibi çentikler de aynı hizada olması gerekiyor. Bunun üzerine de bıçaklarımızın olduğu parçayı tekrardan oturtacağız. Evet. Bunu da yerine oturtturduk. Bu bıçakların etrafında ise şu gördüğümüz halkalı kısım var. Bunun da yine üzerinde çentikler var. Bu çentiklerin olduğu kısımlar yine çentiklere gelecek şekilde, şu şekilde tam denk gelecek şekilde oturtuyoruz. Bu yaylı iğneli kısmımız bekliyor. O şu boru kısmını takarken kullanacağız. Bunun üzerine getiriyoruz. Bir tane o-ring ara contamız var. Bu contamızı takacağız. Contamızın zaten şeklinden neresinin olduğu belli. Daha sonra kapağını yerine oturtacağız dikkatli bir şekilde. Evet. Sırayla vidalarını takmaya başlayacağız. Tork anahtarımızla Çapraz olarak önce tüm gerginliğini alana kadar. Sonra her taraftan çapraz sıkıyoruz. Sıkı olduğundan da emin oluyoruz. Arasından yağ, hidrolik yağını kaçırmaması için. Evet. Daha sonra buradaki iğneli parçamızı takacağız. Bu yayı alt kısmına takıyoruz. İğne kısmı üste gelecek şekilde içine yerleştiriyoruz. Daha sonra bu hortumu iğnesinin içine geçirip şöyle çevire çevire. Son noktada şurada biraz sıkı geçiyor. Bu yüzden anahtarımızdan yardım alacağız. Şurayı geçirene kadar. Evet. Dikkatli bir şekilde iyice sıkacağız. Anahtarımızla iyice sıkalım. Evet. Geriye bir tek işlemimiz kalıyor. Şöyle çevireyim. Şuradaki kısım. Onun da yuvası bu yeri. Somunlarını da yerine takıyoruz.
Daha doğrusu civatalarını demek lazımdı. Somunları dedik. Burada tork anahtarımızın ucunu değişiyoruz. İyice bunu da sıkıyoruz. Evet. Böylece hazır hale gelmiş oluyor. Görüldüğü gibi yeni rulmanla çok rahat bir şekilde dönüyor. Kilitlenmişti diğer rulmanda. Bunda öyle bir durum yoktur. Gayet rahat bir şekilde dönüyor. Artık aracımıza takılmaya hazır durumda. Evet değerli takipçiler, şimdi kaldığımız yerden videomuza devam ediyoruz. Pompamızı hazırlamıştık en son. Getirdik. Şimdi aracımıza takma işlemini gerçekleştireceğiz. Şu şekilde şöyle yerine geliyor. Şu kendi saplaması zaten. Bunu anahtarla sıkıyoruz. Şu da yan taraf. Gergi ayar vidasının olduğu kısım. Biz sökmediğimiz için tamamını kayışımızı şuradan pervanenin dışından geçirerek içeriye alıyoruz. Yerine takıyoruz. Tekrar 13 anahtarla gergiye alarak tamamen Bu işlem için şuradan anahtarımızdan da yardım alabiliriz. Daha şöyle. Evet. Tamamen sıkmış olduk. Saplamamızı da iyice sıkıyoruz. Gayet iyi durumda. Bu gelen boru üst kısımdan yağımızı dolduracağımız haznenin hortumu, borusu. Evet. Bir de alttaki bağlantımız var. Onu da arabanın altına yatarak bağlayacağım ve marşa basacağız. Evet, alttaki hortumunu da sıktım. Vidasını yerine takıp. Şimdi sıra geldi içinden boşaltmış olduğumuz yağını tekrar kendi haznesine doldurup aracımızı çalıştırmaya. Evet. Yağımızı da doldurduk. Böylece aracımız hazır olmuş oldu. Şimdi aracımızı çalıştıracağız Bismillah deyip ve bakacağız herhangi bir kaçak vesaire var mı, düzgün çalışıyor mu diye. Daha önce bu kasnağımız dönmüyordu. Kendi kayışı trigerden aldığı güçle, gergi kayışından aldığı güçle olduğu yerde çeviriyordu ve kasnak kilitlediği için ses geliyordu sadece içinden takır tukur. Hiçbir şekilde dönmüyordu. Şimdi bakalım nasıl durum. Bismillah diyoruz. Çalıştırıyoruz.
Evet. Aracımızın kasnağı gayet güzel bir şekilde çalışıyor. Böylece direksiyon pompasını yapmış olduk. Herhangi bir sıkıntı gözükmüyor. Sadece malzeme maliyeti 2-2,5 milyar olan işçilik hariç bir masraftan kendimiz sadece bir rulman vasıtasıyla kurtulmuş olduk. Tekrar çalıştırıyoruz. Evet. Herhangi bir yağ kaçağı falan var mı diye bakıyoruz. Ama görüntüde herhangi bir yağ kaçağı gözükmüyor. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ederiz. Gelecek videolarımızda görüşmek dileğiyle herkese iyi günler.